Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ekran kilidinin nasıl öğrenildiğini, yanlış duymadınız, kırılma demiyorum. Ekran kilidinin nasıl öğrenildiğini, ekran deseninin nasıl görüntülendiğini, format, data kaybı olmadan, hiçbir şekilde telefon dahi kapanmadan nasıl bulacağımızı göstereceğim. Burada telefonu görmeniz için bağladım. Gördüğünüz gibi video, fotoğraf falan bir şey değil. Bunu da ileriki aşamalarda gösteririm. Evet, öncelikle açıklamada vermiş olduğum linkteki dosyayı açıyoruz ve normal hızla indir diyerek sağ taraftaki çarpıya basıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra indir butonuna basıyoruz. Bir dakika sonunda dosyamız inmeye hazır olacak. Bir dakikada oldu. Şimdi indirilecek dosya yazan yere tıklayarak dosyayı indirmeye başlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi iniyor. Dosya indikten sonra WinRAR'ın içinden çıkartmıyoruz. Nedenini de ben anlatayım size. Program eski bir program. Benim arşivimde bulunan bir program. Yabancı bir siteden bulmuştum. Program güncellendikten sonra desen öğrenme özelliğini yitiriyor ve kaldırılıyor. O yüzden WinRAR içinde tuttuğunuz zaman kilitli bir arşiv olduğu için uygulama her açıldığında yine eski sürümden çalışıyor. Otomatik update'e başlasa bile. Hemen nasıl yapacağınızı göstereyim. Öncelikle telefonunuzu bilgisayarınıza USB kablosuyla bağlamanız gerekiyor. Ve rootlu olması gerekiyor. Programın tek olumsuz yönü de bu. Uygulamayı çalıştırdıktan sonra burada çok hızlı olacaksınız. Unlock Lock Screen yazan yere hızlıca tıklamanız gerekiyor gördüğünüz gibi ve Retrieve Unlock Pattern butonuna tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi ekran deseni çözüldü. Gelen uyarıya hayır diyoruz. Gördüğünüz gibi ekran deseni çözüldü. Hemen deneyelim. Buradan doğru olup olmadığını. Hemen program bize gösterdiği şekli çiziyoruz. Gördüğünüz gibi program gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Umarım bu videoyu beğendiniz. Abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.